Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Savunmasız isimli köyümüzde bir hata yapmıştık önceki videoda. O da şu hataydı. Belediyeyi yükseltmek için tüm binaları almak gerekiyordu. Ben bunu unutmuştum. Kusura bakmayın. Ama şey yapacağız. Tüm savunmaları alacağız ama hiç yükseltmeyeceğiz. Şimdi alalım. Kaynaklar, inşaatçı alamayız. Duvarı alalım. Top. Kusura bakmayın. Şimdi duvarları alalım. Okçu kulesini alalım. Bu savunmaları hiç yükseltmeyeceğiz arkadaşlar. Hatta bunları en köşeye alalım. Top da alalım. Okçu kulesi de geliyor. 20 saniyesi var. Başka ne yapabiliriz? Dükkanda başka bir şey yok. Devi açalım. 15 dakika diyor. Tabi bunu beklemeyeceğiz. Bir savaş yapalım. Goblinlere toplu hücuma dalıyoruz. Çok basit olacak aslında. Okçularla halledeceğiz.
No, there ain't no stopping us.
Oluyor mu? Oluyor.
Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star.
O son top kaldı.
Who's in charge?
Onu alırlar diye düşünüyorum. Kaç? 2, 4, 5, 8 okçu var ama top öldürüyor hepsini. Alamayacağız bu köyü. Köyde bozguna uğradık ya.
Belediyeyi alsınlar da. Kaç okçu var? 3. Alamazlar topu.
I said I'm moving too far. Get to class. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard.
Sonunda yıkmayı başardılar yani. <laughs> Zaten bombaya da öldüler. Bir de normal maç atsak olur.
Shooting stars across the galaxy.
Ne yükseltelim? Bu max. Hem bir de normal savaş yapalım. Köyü alamayız ya. Havam var çünkü. Bu köyü de fullleyemeyiz ya. Da olmaz. Da olmaz. Çünkü içeride bir tane top var. Bakın bu olabilir. Savunmaları aynı yere koymuş. Bunu alırız gibi düşünüyorum. Tamam, bu köyü aldık ya. İyi. 32 kupa hiç fena değil. Çok yavaşlar ya.
%80, 87, 94 ve 100. Sonunda aldık köyü. Evet arkadaşlar, ileriki seviyelerde belediyeyi yükselteceğiz. Açılacak yeni çok şey var. Onları alacağız ama hiç seviye yükseltmeyeceğiz. Sadece kışla, iksir toplayıcı, altın madeni, depoları yükselteceğiz. Yani ordunun olduğu şeyleri yükselteceğiz. Savunmaları yükseltmeyeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.